Ben yalnızız, yalnızım dediğim zaman çok şey ifade ettim de çok anlamadılar. Arkadaşlar, eğer güçlü olmazsanız size herkes dokunur.
Boğazında düğümlenen hıçkırık olayım.
Az dokunur, çok dokunur ama dokunur.
Unutma beni, unutama beni.
Dokunulmaz olmak için güçlü olmak lazım. Kolay kolay dokunmaması için güçlü olmak lazım. Galatasaray'ın hep güçlü olmaya ihtiyacı var.
Gözünden damlayamayan gözyaşın olayım.
Biz bunların hepsiyle savaştık. İşin garibi içeriyle de savaştık.
Unutma beni, unutama beni.
O daha da tehlikeli.
Gölgen gibi adım adım, her solukta benim adım. Ben nasıl ki unutmadım, sen de unutma beni, unutama beni.